Lan marketler yapma geri zekalı seni.
Buradan lurk atıyor ya bu arada. <laughs> Siktir lan.
Arkadaşlar sanırım
Ya bir şey diyeceğim bak söverim.
Kime?
uçuyor.
Mid lurk yemiş olabilir miyiz abi?
Sen deli misin? Niye şey sıkıyorsun?
Olabiliriz.
Ay tırını.
Kule var bir tane. Jet kuledeydi.
Oğlum blok yiyormuşum ama ben de diyorum niye gitmiyor çar?
Öyle demek
44 yedi benden.
Ayşe.
ananızı.
Sage.
Sen yanıma geliyorsun, blok yiyorum mu diyorsun bir de.
Blok yiyor. Boy.
O da yakın. Değilmiş.
Asil oynayın arkadaşlar asil.
Ya bir şey diyeceğim. Bizim takımda niye 3 tane kız var? Biz bu oyunu nasıl kazanacağız?
Allah Allah.
Sen salak mısın? Üç kız da senden çok vurmuş.
Çabuk ol çabuk.
Ya altı bana
Mal.
Üç kız senden çok vuruş harbiden bu.
alsana. Buraya altı bana alır mısın? Ne olur.
<laughs>